Selamun aleyküm. Arkadaşlar, Mahmut'un Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda Çaykara'da Kale Alabalık tesislerindeyiz. Uzungöl'e gittik, gezdik, gezdik, gezdik. Geldik. Ama alabalığımızı Uzungöl'de yemedik. Neden? Çünkü bu alabalık tesislerini ben biliyorum. Buradaki alabalık pişirme işlemleri Uzungöl'den daha güzel. O yüzden buraya geldik. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Merhaba kardeşim, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun.
Nasıl gidiyor işler?
Allah'a şükür.
Evet arkadaşlar, ben bu tesislere 2005'te geldim. Sonra bir daha geldim. Burası sel almıştı buraları. Bu kardeşimiz o zaman küçük çocuktu herhalde.
Aynen. Daha yokum o zaman.
Yok muydun?
Daha 2 yaşındaydım.
O zamanlar da Uzungöl'e alabalık yemeye gidiyorduk. Buraya bir geldik, daha buradan ayrılmadık. Burada şimdi yiyoruz alabalıkları. Şu anda bile Uzungöl'den geliyoruz. Yani orada yemedik. Burada daha güzel olduğu için buraya geldik. Ama bu tesisleri görmeniz lazım arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle bir ana bina var. Restorant, içeride oturma yeri var. Mutfak orada. Şöyle evler var. Küçük küçük böyle kamelyalar var arkadaşlar. Her yerde masa var. Sandalye var. Şöyle bakın, alabalıklara yem atıyorlar kardeşimiz. Bakın arkadaşlar. Evet, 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 evet. Oo, maşallah maşallah. Şöyle geleyim ben oraya ya. Biraz yem atar mısın kardeşim? Evet, bakın arkadaşlar. Şu anda alabalıklar nasıl saldırıyor görüyorsunuz. Hay maşallah, hay maşallah. Bakın sarı alabalıklar da var arkadaşlar. Onlar da alabalık yani. Başka balık değil onlar. Hay maşallah. Bu yemden mi veriyorsunuz kardeşim?
Aynen, fabrika yani.
Fabrika yem. Evet maşallah maşallah.
Güzel.
Özel yem yani arkadaşlar. Evet, bu havuzlardan şöyle bir filemiz var burada. Bununla beraber balık tutuluyor. Mutfağa gidiyor. Mutfakta hemen arkada pişiriliyor. Burası kırmızı benekli mi? Buradaki alabalıklar bizim doğal deremizin alabalığı. Birazdan size dereyi de göstereceğim arkadaşlar. Hemen restorantın arkasında bir gölde oluşmuş. Şöyle su işleri yapmış. Küçük bir göl. Çok güzel, çok tatlı, böyle leziz. Hemen gölün kenarında zaten oturuyorsunuz, orada yiyorsunuz. Evet, buradan balıklar tutuluyor. Şu torla beraber yakalanıyor. Şurada küçükleri tekrar geri atılıyor. Ayıklanıyor ve sonra mutfağa, tavaya giriyor, pişiyor. Evet, şimdi beraberce şöyle arkadaşlar size göstermek istiyorum. Bakın. Evet, şu manzaraya bakın, şu güzelliğe bakın. Burası kışın oturma yeri. Her gün buraya oturmaya gerek yok. Dışarıda böyle antika antika şeyler var. Bakın, antika antika levhalar var. Bunlar eski tavalar herhalde. Eski tepsiler, tavalar mı artık? Şöyle tabii ki Av tüfekleri falan. Şu anda alabalık kokusunu çok müthiş bir şekilde alıyorum. Alabalıklarımız bizim tutuldu. Şu anda içeride pişiyorlar. Bu tarafta lavabolar var arkadaşlar. Şöyle hemen şurada mutfak. Şöyle mutfağa bakalım. Selamun aleyküm. Kolay gelsin kardeşim.
Teşekkür ederiz abi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz mutfak tertemiz. Maşallah maşallah, güzel tertemiz. Balıklar tutuluyor. Burada pişiyor, pişiriliyor. Burada el yıkama lavaboları var. O tarafta tuvaletler var.
Sütlaçlar da burada abi, çekebilirsin. Taze sütlaç.
Sütlaç da, evet, bu sütlacı da bakacağız tadına inşallah. Evet, sütlaç için ben 200 kilometre yol gitmiş adamım. Bakacağım buranın sütlacı nasıl hadi bakalım. Şimdi şöyle geziyoruz. Evet arkadaşlar, şurada balık göllerini görüyorsunuz. İçerisi alabalık dolu. Şöyle biraz yaklaştırayım isterseniz. Bakın. Ay maşallah subhanallah. Ay maşallah subhanallah. Çok güzel, çok güzel maşallah. Evet, burada bile oturabilirsiniz. Her yerde, istediğiniz yerde oturabilirsiniz. Her yerde oturmak için masalar var, sandalyeler var. Evet, şimdi esas çok güzel, çok hoşuma giden köşeye geliyoruz. Burada da gelip oturup yemek yiyebiliyorsunuz. Biz de şu masalardan birinde şu arka tarafta oturduk. Orada yiyeceğiz inşallah. Bakalım buradan o taraf görülecek mi? Evet, buradan görülüyor arkadaşlar. Buraya şimdi bakın. Şöyle bir yer var. Şimdi aynı bu manzarada bakın burada televizyon da var. Şöyle bakın arkadaşlar, cennet gibi ya. Maşallah maşallah. Cennet gibi, cennet. Bakın arkadaşlar, burada bir doğal bir göl var. Şöyle bakın, şöyle dere gölün içine akıyor. Tabii ki burada da doğal alabalıklar var. Derenin kendi alabalıkları var. Şöyle bakın, şuradan bir şelale şeklinde şurası akıyor. Arka taraftan bildiğiniz bir şelale yani arkadaşlar. Bildiğiniz bir şelale. Orayı da öbür taraftan çekseydik aslında iyi olurdu. Ama şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Şuradan bir şelale şeklinde akıyor. Ve şurada oturuyorsunuz. Böyle bakın, çayınızı, semaverinizi içiyorsunuz. Burası çay içme bölümü. Çay ocağı diyelim. Şöyle gidiyoruz. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz Allah'a şükür olsun. Siz burada eskisiniz.
Evet.
Ben 2004-2005'te buraya çok geldim. Uzungöl'e gidiyorduk balık yemeye. Sonra biri bize buraya tavsiye etti. Buraya geldik. Sonra 2005'ten sonra tekrar geldik. Buraya sel almış.
2005'te, 2005'in 6.
<laughs> Evet.
ayında.
Evet, evet.
İshal oldu, komple gitti burası.
Sonra yine Uzungöl'e dadandık. Şimdi bu daha yeni öğrendim buranın tekrar yapıldığını.
Ben 2005'te, kapan 2006'da gene başladım.
Geçen geldim bir balık aldım. Başladınız mı? Bak biz işte o aralar orayı
2006'da başladık. Hiç ara vermedik. Ya bu taraf yoktu, karşıda hizmet verdik.
sadece ora vardı değil mi? Evet.
Ondan sonra burayı yaptık işte.
Ama şimdi bura daha güzel oldu. Buraya kolay kolay bir şey olmaz. O zaman biraz daha böyle bu taraf yok.
Yok. Allah razı olsun devletimizden. Devletimiz destek verdi.
Şu gölü yapmaları çok iyi oldu sizin için değil mi?
Tabii canım. İstinatlar yapıldı, köl yapıldı. Yani bir tane değil, yukarıda iki tane daha köl var.
Evet, evet. Öyle mi? Bu derede, göllerde alabalık vardır değil mi?
Tabii canım. Var. Ya eski alabalık yok ama var tabii ya.
Doğal alabalık. Evet.
Eskisi gibi fazla yok. Yani insanların bilinçsiz avlaması, yani türü yok etme şeyine getirdiler yani.
Evet, evet. Vay anasını ya. Evet arkadaşlar duyuyorsunuz. Bilinçsiz balık avı türü yok etmek üzere hale getirdi.
Yani şu anda çok güzel alabalığı var da işte korunması lazım.
Şimdi bu videoyu YouTube'a çekiyoruz. YouTube'da bizim kanalımız var.
Evet.
Mahmut'un Çiftliği diye orada yayınlayacağız bunu.
İnşallah.
Tabii bizim kanalımız böyle yani genel olarak hayvanlar üzerine. Yani büyükbaş işte kanatlı hayvanlar üzerine. Ama tabii buralara gelmişken buralarda çekip böyle abonelerimize değişik bir şey yapalım istedik.
Hoş sabah getirdiniz. Teşekkür ederim. Aynen. Aynen.
Eyvallah. Şöyle ben biraz daha manzarayı çekeyim.
Tamam. Siz buyurun kardeşim.
Evet bizim balıklar geliyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Şimdi birazdan balık yemeye geçeceğiz. Şöyle size son olarak şu manzarayı, şu göl manzarasını tekrar bir daha göstereyim. Telefonumu sağlam tutayım. Telefonum elimden düşmesin. Evet şurada bakın arkadaşlar. Şöyle oturuyorsunuz. Burada yiyorsunuz ve göl hemen yanınızda. Yani Uzungöl'ün doğal harika olması ayrı bir konu. Ama bu alabalık tesislerinde alabalık yiyecek olanlara burayı tavsiye ediyorum. Çok güzel, çok hoşuma gitti. O yüzden çekiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Mahmut'un çiftliğinde böyle bir iki tane ufaklık videolar da olacak. Hep hayvan çekmeyeceğiz. Biraz da doğayı çekeceğiz tabii. Şöyle bakın, şöyle orman, ağaçlık, böyle köprüler, dağlar, hemen altta göl ve restoran. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Tabii ki burada kanatlılarımız da var. Alabalık tesislerinde. Görüyorsunuz. Yerli kaz iki tane. İki tane de mas kazı. Yerli değil aslında onlar Çin ve mas firması. İki tane de normal kaz var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Benim şimdi kazlarım burada olacaktı ki yıkacaklardı buraları.
Al bu dağları inletim derdi vallahi. Evet, tabii ki Çaykara'da bu alabalık tesislerinde bu restorantın kendi kazları da var arkadaşlar. Ama böyle bir ortam gerçekten isterdim. Benim kazlarım da burada olsaydı şimdi. Şu temiz suya bakın. Şu temiz göle bakın. Şu kazların güzelliğine bakın ya. Böyle bir şey olamaz ya. Maşallah maşallah maşallah. Şöyle yaklaştıralım biraz. Evet, güneşin arka tarafına geçtiler. Evet, biz böyle bakın burada oturuyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Ve balıkları izliyor, şeyleri, kazları izliyoruz arkadaşlar.